Hello, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bugün Sarp'la bizim üçüncü yılımız, zaten başlıktan da anlıyorsunuz. Neyse şöyle, e, şimdi ben normalde bugünün vloglarını çekmiyordum ama biz hep şey konuşmaya başladık. Biz birinci yılda ne yaptık? Biz ikinci yılda ne yaptık? Hani hep bunları konuşmaya başladık. Sonra dedim ki biz unutuyoruz galiba bugünleri. İnsanoğlu bu. Her şeyi unutuyor bir süre sonra. O yüzden dedim ki hani bugünleri vloglayayım. Hani en azından unutmamış oluruz. Bir anı kalır dedim. Öyle, o yüzden bugünü vlogluyorum. Ay, öyle. Arkadaşlar az önce böyle apar topar kapattım. Çünkü e, ne bileyim amcalar böyle konuşurken bana bakıyordu. O yüzden bir tık utandım. Şimdi oraya geçtim, size tekrar açtım ve kombin göstereceğim. Şöyle bir kombin yaptım. Makyajım da bu. İnşallah güzel olmuşumdur. Neyse. Hediyelerim de burada. Zaten onları da video çekeceğim için şu an size hediyelerden bahsetmiyorum. O an Sarp'la beraber öğrenirsiniz. Neyse gidiyorum ben şimdi şu an. Görüşürüz. Biz şimdi geldik sinema yerinde böyle oturuyoruz. Şimdi Sarp'la hediyeleşeceğiz. İlk o hediyeleşecek. Evet durun. <laughs> Al. <laughs> Al bakalım.
Defak, defakto poşeti var. Ne var acaba? Ne aldın hanımefendi?
<laughs>
Vay, vay, vay. Burada bir şey daha var.
Evet dur şöyle sıfır beşe mi alsam? Evet sıfır beşe alayım.
Hmm, anladım ne olduğunu.
<laughs>
Tamam. Bunu için teşekkür ederim. Bunu anladım ama bunu açacağım.
Ya.
Bu bence kılıf bu arada.
<laughs>
Oo. Ama kız anlamadım bunun ne olduğunu.
Wow.
O zaman sivit mi aldın ha?
Hayır.
Ceket mi aldın bana?
Ah, dur dur dur.
Ne oldu?
Hayır fiyatı fiyatı.
Fiyatı mı? Tamam fiyatını soktum içeri.
<laughs> Tamam.
Fiyatını soktum içeri. Oha, siyah ceket istiyordum ama erkek ceket değil mi?
Evet, yok Sarp kadın ceketi. <laughs>
Oha bunları hatırlıyorum. Evet, bunları sana istemiştim hatırlıyorum.
Evet. İnşallah olur ya.
İşte
Large aldım. Large'la X large arasında çok kaldım.
oldu oldu. İkisini ararsan bana çok çok iyi oldu.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim. Sarılamıyorum sadece kamera ama teşekkür.
<laughs> Tamam evet hadi onu aç.
Azerbaycan'a çok teşekkür ederiz. Bunu biraz sonra kullanacağım şey.
<laughs>
Hatta şimdiden çıkartayım bunu. Şu anladım bunun ne olduğunu. Ama bayağı kirlendi arkadaşlar bakın. Böyle beyazla parlatıyor ama yani kılıf ölü yani.
Evet neyse evet hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İnşallah beğenirsin. <laughs> Hayır açık zaten.
Bir se sembolü falan mı? Ha açık mı? <laughs> Tamam.
Evet.
Açıp bakılmış. Hop. Ha bu, bu ne arkadaşlar?
<laughs>
Bir paket bir şey paket çıkıyor. <laughs> Hadi bismillah. Ceket çok beğendim orada çıkarmayacağım.
Tamam.
Hop. Nasıl? <laughs>
<laughs>
Örümcek adamlı lan. Oha çok iyi. Oğlum çok iyiymiş.
Evet, şey normal.
Ha bir dakika bunu
Bu şey demem, şeffaf bu.
tam çıkartıyorum.
Evet.
Ya ya. Bak. Ee, Andrew'ın Spider-Man'i. Bu Toby'nin, Tom, Toby'nin bu, Tom'un bu. Çok güzel.
Hiçbir bilgim yok.
Olsun. Şey çok güzel. Ben zaten şeffaf kılıf istiyordum.
İnşallah güzel olur ya.
Bir bakıyoruz iPhone on dört Pro değil. Oha.
On, iPhone on dört Pro?
Tamam doğru ama tozlu biraz silmem lazım. <laughs> Ama teşekkür ederim.
Oh. Bakalım nasıl oldu? Tak bir nasıl olacak merak ettim.
Biliyor tozlu buralar, onu şey yapayım.
Hayır ya, değil değil.
Leke var anlamışlar.
Hayır bakayım.
Ve bacaklı yok şimdi burada.
Aa. Hayır ya, bir şey yok. Hadi tak.
Ya bir şey yok diyorum güzel.
<laughs> Hadi tak tak.
Orası ayrı, ben de şeffaf kılıf istiyordum.
Evet, telefonla poz ver, telefonla poz ver.
Nasıl? Ben, bence çok güzel.
<laughs> Tamam.
Bence çok güzel oldu.
Evet, kapatıyorsun, bana geçiyorsun.
Teşekkür ederim. Azra Demirr şimdi kendi hediyesini açacak. Biraz göstermeyelim diye ters getirdim.
Gözünü kapatayım mı? Sen açık dedin ya.
Kapat gözlerini. Tamam evet, açacaksan gözlerini kapat. Arkadaşlar aldığımdan beri arkamda saklıyorum. Görmesin şu logoyu diye. Arkadaş bunlu çünkü. Hadi, hadi bakalım. Ne ki hazır abi bu? Hazır mısın? Açtın mı?
<laughs>
Ben bilirim bilirim.
Dur. Bir dakika.
Bak.
Oha.
Ne varmış bakalım. Yo, ben onu açtım, kontrol ettim. Kontrol etmem gerekiyordu. Şimdi nasıl geldiğine dair emin olamadım büyüklüğü konusunda. Bak bakalım. Hop.
Hadi.
Şunu alalım. Kağıt önemli çünkü.
Oha.
Nasıl? İsmin yazıyor arkasında.
Bana ama tam...
Mertens'in numarası var.
O. Arkadaşlar bu on numara Mertens için değildi bu arada.
Değil ama olsun.
On numara Kenan İldi.
Mertens'i de seviyorum yani.
<laughs> Ama oha çok çok mutlu oldum şu an. Ama bana küçük gelmez değil mi?
<laughs> Ya bence gelmez. Yani bilmiyorum. Bence gelmez. Tam üstüne tam gibi. Ya işte biliyoruz abi hediye işini ya. Biliyoruz ya.
Ama söyleme, ben ne aldım sana?
Ha?
<laughs> Forma ben de sana aldım.
Tamam sen de aldın da işte bu da güzel yani. Bak ismini ismi yazıyor zaten. Ne güzel. İsmi numaralı yani.
Oha.
<laughs>
Şey yapıyorum, hemen bunu giyiyorum şimdi.
Değil mi? Bunu, bu artık bununlasın şeyde, sinemada.
Dur. Çok mutlu oldum şu an bu. Şu an sen beni geçtin. <laughs>
Geçmedim daha canım. Bende bir tane maddi var o kadar, ne yapayım. Biraz Galatasaray e, şeyde formları pahalıymış da. Sıkıntı yarattılar bana.
Dur bunu şöyle şey yapayım.
Aman diyeyim, aman dikkat. Tamam.
<laughs> Şimdi bunu şu kenara mı koysam?
İstediğin gibi.
Şimdi bana öbürü nerede?
Yapacağım. Ya bir de burada burada bir not var.
Ha.
Bunu ama okuman sonra oku bence. Videoda okuma.
Neden? Ay sesli okumam ya.
Bence öyle yap yani.
Normal okurum.
Tam sesli ama o biraz şey romantik bir biraz şey bir not. Hani bunu isterim ki günün sonunda okusan daha iyi olur belki.
Ha.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bir de notum var ama bunu okumayacağım şu an.
Hı hı.
Günün sonunda okuyacakmışım.
Evet, mektup gibi bir şey yapmak istedim.
Evet. Tamam.
Neyse öyle yani.
Bu kadar arkadaşlar. Şimdi silmeye gidiyoruz. Görüşürüz.
Hı hı.
Ee, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkürler. Biz çok severek bir film çektik. Ee, ve bugün bizi yalnız bırakmadığınız için çok sağ olun. İyi ki geldiniz. İyi ki buradasınız. İyi seyirler diliyorum.
Teşekkürler.
Arkadaşlar şu an film araya girdi.
Aradayız evet, oyuncu taraflara çekildik.
<laughs> Evet, şansımıza yani oyuncular da geldi buraya. Ay dur ha. Ve şöyle bir şey var.
Her işin bir korkması var.
Bizim ikimizin de başı ağrıyor. Dehşet bir şekilde başımız ağrıyor.
Yani D bir'de iki oturduk. Biraz boyun böyle izliyoruz.
Böyle izlemiyoruz, abartma.
Ben öyle izliyorum şöyle.
Bir saniye durdurun.
Öyle yani. Ama bir tek şurası çok ağrıyor benim. Şu taraf. Senin?
Benim iki tarafta, iki tarafta ağrıyor benim de.
<laughs> Oo.
Bu biraz kötü.
Dur hemen bir ma- mas şey kafa masajları.
Tatilde mi?
Geçmedi.
<laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Öyle aradayız yani.
Evet.
Ve dehşet soğuk. Üşüyorum.
Ben üşümüyorum. Ceketimi vereyim biraz.
<laughs> Evet, çünkü taş kağıt, çünkü çünkü taş kağıt makas yaptık ve üç sıfır kaybetti.
Almıyor. Kendi kararı. Ne yazık ki mağlubiyet aldım ne yazık.
Başlıyor mu? Başlamıyor. Öyle.
Nickelodeon karakterleri oda arkadaşın olmak için geliyorlar.
Neyse hadi görüşürüz.
Karşı
Evimize gidelim mi?
Hello arkadaşlar, şimdi biz sinemadan çıktık. Zaten sinema bitti, gördüğünüz arada çektim size. Şimdi sinemadan çıktık, yemek yemeye geldik ve biz e, şey yapacaktık. Şu tuvale böyle ellerinizi boyuyorsunuz, basıyorsunuz ya.
Evet basacağız.
Biz de ki tuvali ve şeyleri buluruz. Yani vaktimiz yeter. Ama vaktimiz yetmedi ve tuval e, plaselerde satılıp satılmaması kesin olmuyor. Lütfen dokunma, kameramızı sabitlediğimiz yer orası.
Tamam tamam tamam. Okey.
O yüzden hani dedik ki e, D N R'a gidelim. Belki orada tuval vardır. Hani çünkü kırtasiyeler çok uzakta. D N R'a gidelim, tuvalet. Sonra orada ne yapacağız, ne yapacağız düşünürken Sarpcan dedi ki yapboz yapalım.
Dikkat et. Yapboz yapalım.
Yapbozumuzu göster, ben tutayım kameramızı.
Yani
Evet. Yapbozumuz bu. Bence güzel.
Paris yapacağız.
Evet. Ve bir de şunu aldım. Bakın şu. Beauty Blender mıydı?
Ne, hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair biliyor musun?
Makyaj. Ve <laughs> makyaj süngeri.
<laughs>
Durun açayım şunu.
Ne işe yarıyor?
Makyaj yapmanı sağlıyor. <laughs>
Açıklayıcı olsa sağ olun. Yumuşak ama.
Evet.
Rahatsız edici yumuşak tamam.
Ne alakası var?
Rahatsız oldum. <laughs> Çok yumuşak, rahatsız edici.
<laughs> Böyle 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 yapıyorsun.
Hmm.
Öyle arkadaşlar. Bir de bunu aldım. elli T L. Gayet de rahat. Bakın yumuşak.
on liraya bulurum. San sanayide yaparım ben buna göre.
<laughs> Öyle. Neyse şimdi biz yemek yiyeceğiz. Sonra yapboz yapacağız. O yüzden şimdi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar tekrar biz, biz yemeğimizi beklerken dedik ki bunu açalım.
Yes.
Açayım mı? Sen açmış gibisin sanki.
Ben ufak bir çıtlattım ucundan.
<laughs> Şurayı ufak bir yırtmış.
Ben oradan. Ama yavaş kameramızı sallıyoruz. <laughs>
Pardon.
Ben daha hızlı.
Evet, çöpleri bana ver böyle.
Evet. Bu nasıl çıkıyor?
Nasıl açılıyor biliyor musun? Şöyle. Hayır. Böyle sallayacaksın. Dengesi sallıyor şöyle. Dur dur şöyle yapıyoruz.
Wow. Sarp'la ben biz bunu yapacağız.
İnşallah yapacağız. <laughs>
Oha, büyük parça nasıl yapacağız? <laughs>
Aslında biz bunu bitiremeyebiliriz. Ama ben bunu çok ilerleyip bitiremezsem çok üzülürüm ya. Sonra bozmak zorunda kalacağız sonra.
Ben de ya. Bozmak zorunda kalacağız.
Neyse olabildiğince yapalım yine illaki bir gün.
İşte arkadaşlar. Bakın bu parçalar burası. İnşallah yaparız. Kaç saatimiz var?
İnşallah. Ee, saat
Saatimize bakalım. Hemen saatimize bakıyoruz. Hemen. Baksanıza ve saatimizi kameraya gösteriyoruz.
saatimiz beş.
YouTube şeyi bu. Vlog şeyi bu.
Saat beş.
<laughs> Tamam. Evet. Neyse kapatalım kameramızı. Biz şimdi yemek yiyeceğiz.
Tamamdır.
Hazır yaparken size kamerayı açacağız.
Evet, puzzle yaparken görüşmek üzere.
Bay bay. Ay arkadaşlar, ay kameram kötü mü?
Ha yo, mükemmelsin.
Hı. Arkadaşlar şimdi biz yemek yemekten kalktık ve şuradaki oyunu oynayacağız. Bakın dur göstereyim size. Bakın şuradaki oyunu oynayacağız. Ve ben bu şahısı yeneceğim.
Buz iki oynayacağız.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz geldik. Bakın durun.
Bunu olmak çok kötü ya.
<laughs> Şunu oynayacağım. Bence şunu. Dur bir dur.
Çok. Hayır, solo play, solo play.
Bu çoklu mu?
Bu şey, ikimiziz ama tek, tek kişi oynayacağız. Tek kişi oynayacağız.
Ha. Tamam. Evet o zaman. Ay durun sizi şuraya alayım. Ay durun. Ay çok iyi oyuncu buldum.
Güzel.
<laughs> Ben başlayalım. Başlıyor musun? Hadi ama kaç atalım? Güzel atalım.
Tamam hadi inşallah.
Ay başlıyoruz.
<laughs> Bana beş saniye vardı abi.
<laughs> Ya hadi. Ya eğitim ya
Yanlışlıkla elim değdi.
Ya ooo.
Dünyanın en iyisi.
Dünyanın en iyisi.
Olsun, ben az kalsın yenecektim. Aa. Güzel mi? Ha. Neyse, tebrik ederim. <laughs> Arkadaşlar.
Ay Sarp'ı taşıdık. Ay bağırdım ben.
Biz, biz şimdi McBeer'e geldik. Burada hocayla görüşmemiz var. Sıla da burada. Benim ikizim. Neyse.
Allah Allah.
Şimdi <laughs> şimdi Sarp almaya gitti.
Kimse bilmiyor bizi yani.
Biz de bunu açıp da yapmaya başlayacağız Sıla'yla da.
Ay burası çok pis ama Azra ya.
Silgi turu. Biz bunu nasıl açacağız?
Oğlum ekrana bakacaksın yapacaksın işte şuna.
Hayır, şunu açamadım. Nasıl aç? Keşke kağıtlı falan şeyle delseydin sen bunu.
Burası delik ya zaten.
Oha! Düzgün aç. Sonra bunu geri geri koyarım.
Tamam. Bu kadar yeter.
Tamam, hadi aç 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 aç. Parçaları kaybetmiyor ki.
Ay dur. Dur şunun içine dökelim.
Evet bence.
Şunun içine dökelim. Bunun re- resmine bakacağız şimdi.
Ah. Zaten ay. Sence biz beyin parçayı yapabilir miyiz?
Hocayı da dahil edersiniz gibi geliyor bana.
Hı.
Hocanın da kafası dağılır. Ben de programı kaybettim.
Bize programı getiremedik, unuttuk.
Yaklaşık üç dört gündür programım kayıp.
Ben biz de programı unuttuk. <laughs>
Ben kitaplarımın arasına koyuyorum. Çünkü koyacak başka bir yer yok.
Neyse ne olacak bilmiyoruz ama hadi gel şimdi bir bakalım.
Ben artık bir daha programımı tabletten çekeceğim.
Tabletimiz olacak bizim.
Fotoğrafını.
<laughs>
Tabletten tik atacağım.
Evet de şunları çöz hadi artık.
Ya da tabletten boyayacağım.
Çözsene şunu.
Neyi? Dur şimdi. Önce size gösterelim. Şöyle bir zihniyeti.
Gördü onlar, gördü.
Ha. Nereye?
Allah parça düştü, parça düştü.
Allah'ın cezası.
Ay parça, parça düştü.
Bin parça, dokuz yüz parça yapar.
Ben eylemem.
Hiç ben de eylemem.
Ben şimdi çıkarıp bakacağım. Nerede bilmiyorum parça.
Benim tam altındaysa.
Şu arkayı biraz indirsek mi?
Nerede kanka? Ayağımı kaldırdım ben.
Hı hı. Yayın dediğim parça derleri.
Bir dakika, sen de ben de
Ya ben ne yapayım kanka, ben maksimum üstüne basarım şu an.
sıkıştım burada, geri gidemiyorum.
Niye basarım yanlışlıkla? Sen düşürdüğüne emin misin?
Öyle hissettim.
Şu an olmayan bir şey arıyormuşuz gibi hissediyorum. Azra bence video izlensin diye kaos yaratıyor.
Tamam bak. Vallahi bu parça şöyle bir daha önümüzü boyunca yapamayacağım.
Peki ya şunun altına girdiğinde?
Neyse ya.
Yok. Harbiden sekecek bir noktası. Azra telefon.
Gel sayalım.
Ya. Hadi bakalım.
Hadi. Az önce başlattığımı zannedip ve konuşuyordum ama aslında başlatmamışım. Neyse.
Ben fark ettim. Hayt.
<laughs> Evet, her fark ettim. Neyse şöyle ki deneme, şey deneme neden ya, konuşmayı konuşmayı unuttum şu an. Rehberlikten çıktık. Ee, geldik şu an hızlıca e, Markantalya'ya gidiyoruz. Annemlere yetişeceğiz. Ayrıyeten evet, bir tık yanık kokuyor.
Ne kokuyor? He.
Hayır, soba kokuyor. Neyse şu an ta-
Aynı şey.
Şey.
<laughs> şu an tablet almaya gidiyoruz.
Evet ben de yiyorum.
Ee, <laughs> Serp de gidiyor.
Evet ben bana da alacaklar.
<laughs> Ay şaka, ölmüş yok. <laughs> Neyse.
Babası gör bunları.
<laughs> Sakin abi gel.
Ama gizli ablam kanalı ya.
<laughs>
Otel açılmış, otel yapılmış da buraya.
Öyle işte şu an koşuyoruz yani, bu kadar. Koşmuyoruz, sızıyoruz aslında. Bir de ben size bir şey daha diyecektim.
Burayı bayağı fark etmiş.
Demeyi unuttum. İnşallah evde hatırlarım. Hadi görüşürüz. <laughs> Hello.
Hepinize merhaba.
<laughs> Merhaba. Arkadaşlar hello. Şimdi biz tablet aldık. Zaten ben size anlattım. Bayağıdır da anlatacağım her videoda. Öyle şimdi sizlerle beraber bunun kutusunu açacağız.
Bandı var ha kenarda.
Şuradan, şuradan açılıyor.
Salladım da açılmadı.
Bir de çok çabuk oldu işlemi. Girdik.
Bayağı zor.
Göster, gösterdik. Hani dedik biz bu tableti istiyoruz. Onlar da
<laughs> Lavantası yok diye bir önce şey olduk.
<laughs> onlar da tamam dedi, buyurun.
Lan oradan değil, özürlü şuradan.
Ana.
Çaktırma, ben de yanlış yaptım.
<laughs> İşte.
<laughs>
Ondan sonra böyle <laughs>
Aşırı basit olması peki.
ha, benim olmadı.
Kenardan çökeceğim.
Heh. İşte öyle.
Ana lan yarım açıldı. <laughs>
Öyle yani, çok çabuk oldu. Bir de ikimiz de lavanta rengini aldık.
Çekemedim. Dur.
Dur. Dur. Beni bekle. Kardeşini bekle.
Ay tablet düşer lan böyle. Böyle tutmayacağım. Şöyle hafif eğimli tutacağım, düşmez. Fizik.
Aferin, tamam.
Açılıyor ben.
Bir dakika, açamadım ya.
Lan daha açıl. Açılış reklam sadece bu arada.
Açabiliyor muyuz? Dur. Aç tamam. Evet hadi açalım. Sen mal mısın oğlum, sen niye böyle açıyorsun?
Düşürmez lan. Fizik biliyoruz biz.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Samsung da reklam yapıyor.
Böyle. Sponsor olur musun Samsung?
Benim telefonum da senden. Bana ol, buna olma.
Nasıl olacak bu? Alacaksın, eline alacaksın. Eline alıyorsun.
Nasıl lan?
Eline alıyorsun.
Bu ne? Kenarı ne? Ay çok korkunç. Nereden alacağım?
Şunu açıyorsun galiba.
Düşmüyor lan bu.
<laughs> Açacaksın.
<laughs> Pardon.
Yırtacağım buradan.
Aa kalkıyormuş.
Evet, buralardan yırtacaksın.
Oo kalemi çok güzel.
Arkadaşlar. Neyse tamam. Ay.
Bu neydi?
He. Yırtıyoruz bunu bence.
Kenar şu arkası. Dur göstermiş resimde zaten. Yo bu koyma yerinden bas.
Hayır. Bence. Aa.
Özürlü müsün? Ben yarım saattir bunu açmaya çalışıyorum zaten.
<laughs>
Ay ben sana çok özür diliyorum lan.
Neyse.
Üzüldüm bir.
Hemen ekranı parmaklamak istemiyorum.
Ben parmak vurdum. Ah!
<laughs>
Yapışkan tabii.
Ay çok <laughs> yani ay oha.
Çıkmıyor. Oğlum iyice. Çok büyük lan.
O çok iyi işte.
Acaba S onu mu alsaydık?
otuz bin lira o.
Parmak izim geçti ya.
Arkadaşlar nasıl açılıyor? Açılımını da göstererek sonra Sıla'ya bay bay. Benimle beraber kalacaksın. Nereden açılıyor? Nereden açılıyor?
Dur bir dakika bakayım. Oğlum bunun düzü tersi nere lan?
Şuradan. Şuradan şuradan. Bak bak şuradan.
Basılı mı tutayım açık?
Wow.
Ben ters tutuyorum. <laughs>
<laughs> Wow.
Benim telefonum da böyle açılıyor.
Benimki böyle açılmıyor. Benimki hello diyor.
Yalan telefonumu da mı açsaydım keşke?
<laughs>
<laughs>
Dur bakalım ne diyecek? Ne diyor? Bir şey demiyor. Samsung Galaxy.
Bir şey deme.
E hello mello yok mu?
Yok. Adam olana çok bile.
Ne diyor?
Türkçe.
Başlangıç.
Ben İngilizce.
Yes. <laughs>
Oo!
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk defa böyle bir özel günün vlogunu çektim. Ee, benim için bir anı videosu tamamen. Yani vlogtan öte. Neyse videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ve şey kararı aldım. Artık böyle her hafta düzenli video atmaya çalışacağım. İnşallah atabilirim. Neyse sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.